Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Yeni bir bölümle daha karşınızdayız. Bu sefer yanımda kuzenim Kerem var. Onunla birlikte WL playofflarını oynayacağız. Kendisi müthiş bir taktisyen. Yandan bana kenardan taktik verecek Fatih Terim misali. Senin taktiklerine güveniyorum ben. Değil mi?
Evet.
Bence güzel taktikler vereceksin. Bugün 10 maç yapacağız. Kaçını kazanırız?
Bence altısını kazanır.
6 az ama 6 az ama olsun. Yine de deneyeceğiz.
Evet.
6'sı rahat ama 6 kafa rahat.
Evet.
Aynen. 6 tane kazandık mı kafa rahat. Doğru diyorsun. O zaman geçelim. Kadromuz da değişti. Onu da hemen size göstereyim. Yeni isimler dahil oldu zaten, son videolardan biliyorsunuz. Zapata'yı yaptım. Zapata gerçekten çok iyi duruyordu. 5-5. Yani ben böyle oyuncuların zaten hastasıyım. Çevikliği, dengesi çok iyi. Atak pozisyonu muhteşem. Yani şutları zaten inanılmaz. Fiziği var abi. Ve onun dışında ekstra olarak plase ve ayak dışı var. Yani bu yapmam için yeterli bir sebepti zaten. 85 artı 10'dan Bellingham'ı çıkarmıştık. Bellingham'ı orta sahaya koyuyorum. Defansif olarak kullanacağım kendisini. Kesici bastık. Bellingham'ı kullandığımız için de Reus dahil oldu. Mbappe yedeklere geldi hak ettiği yere. Onun dışında kadro bu. Benzema ile Zapata forvet olacak. Bellingham ve Barella orta saha, Bale ve Reus da kanat olacak. Reus sol tarafta olacak. Oradan plaseleri yazmayı düşünüyoruz. Kadro bu. Güzel mi kadro?
Güzel.
Değil mi? Burada en sevdiğin adam hangisi? Bale.
Aynen.
Değil mi?
Evet. 98.
Bale iyidir. Benzema da iyidir. Bu takımın kaptanı Benzema. Evet Kerem, ilk maçımız.
Evet.
Ne olur bir kadroya bak ve kaç kaç biter.
4-2 biter.
4-2. Tamam, 4-2 güzel. Lan da rakip kendi kalesine atıyor. Helal lan. Helal vallahi bak böyle adamlara hastayım ya. Bu kadar. Şans getirdin. Tebrik ediyorum.
<laughs>
Bravo. Arkadaşlar bu arada videoları da beğenirseniz beni ve özellikle Kerem'i çok mutlu edersiniz. Kerem sürekli her videoyu beğeniyor. Hiç kaçırmıyor. O yüzden onun için de önemli ve bu kadro ne olur? Bence 5-0 yeneriz.
Evet.
Zapata kaçırmaz ki. Zapata. Duvan Zapata. Bazuka ya. Bazuka. Adam hayvan hayvan. Beast oğlum. Ya bak. Futbol oynamayı öğretiyor. Birilerine futbolu öğretiyor bu adam ya. Yedek kulübesindeki bazılarına bu adam Reus nasıl futbol oynanacağını öğretiyor. Hadi bakalım. Üçüncü maçımız. İtalya kadrosu geliyor. Güzel. Güzel. Çok iyi başladık.
La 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 la.
Lay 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 lay.
Duvan Zapata. Zapata.
Gol! La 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 la.
Neler neler yapıyor. Evet, rakibimiz bu gole daha fazla dayanamadı ve çıkmayı tercih etti. Evet, dördüncü maçımız. Güzel bir İtalya kadrosu daha. Benzema. Benzema.
La la.
Ne oldu, besteye mi giremedim?
Evet.
Lan. Ah.
Ben görüyorum ben.
Zapata.
Gol.
Zapata hiç kaçırmıyor, dikkat ediyor musun?
Evet. Ne çıktın mı?
Çık artık. Yok, çıkmıyor. Biz de değiştirelim. Zapata'ya mükemmel bir pas.
Ah be.
Lan boş kale. Attık. Güzel.
Gol.
Çıkıyor, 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 çıkıyor. Çok iyi. Delay Sports'u çıkarıyor muyuz?
De.
Yok, çıkmıyor. Ya. Heh, Benzema. Aferin oğlum.
Gol.
Yapma be. Seçmiştim de havada bana diğer adamı verdi ya.
Ah be. Şu anda dördüncü maçımızdayız arkadaşlar.
Hayır, 5. maç.
He doğru, evet. Maç. 5 maç kaldı arkadaşlar.
Beyler şu toptan yiyeceğiz herhalde. Çok belliydi. Çok belliydi.
Ah be.
Tamam, sakin kalıp kazanıyoruz ha. Rakip iyi değil. Sadece momentumu aldı biraz arkasına. Yani o ilki gol olması gerekiyordu zaten. Adamın beyni yandı, beyni. Ulan iki golü zaten momentum sayesinde atsın. Yoksa gol atamayacaksın. Ha şimdi çıkar gidersin işte. Evet, yeni rakibimiz geliyor mu? Geldi. Haydi bakalım.
Kimmiş acaba?
Oo, oo, onda da 97 kırmızı Mbappe var.
Hak ettim ama ya. Gol hak ettim.
Pepe diye oyuncu karakterim olur ya. Kendi kalemize gol mü attık cidden? Bence like atmadıkları için gol atamıyoruz. Değil mi abi?
Of, Zapata.
İşte like attılar ve attı.
Harbiden bak like atın ki gol atayım <laughs> arkadaşlar.
Evet. Oho, maç bitti ki. Daha gol atamayız.
Oğlum maç daha yeni başlıyor. Al.
Oh be! Aferin size. Like attınız, işte böyle oldu. Değil mi abi?
Kesinlikle. Ben de bittin. Maalesef bittin. Gelme. Gelme işte bak, işte bak bunu yapmayın abi. Bunu yapmayın. Bak iki kişi geldiniz, aşağıya geldiniz iki kişi.
Of ya. İnsanı sinir ediyorsunuz he.
Bu kadar. Bak vurmuyor ha. Tekte vurdum. Ben de. Ya bendeydi oğlum lan. Ne oldu orada, bir şey oldu. Bende değil mi? Ya bir de hayır bak, bir de alıyorum var ya, bir de alıyorum. Ya hani alırken bir de adam itiyor böyle. Benim oyuncu orada bir 3 saniye kaybediyor ya. Ben normal koşmaya devam etse yetişecek. Baksana adam her geldiğini attı.
Bak ya, altın. Oh be. Sonunda.
Abi ya çok geç geldi. Çok geç geldi ya. Çok geç. Şunu çok daha önceden, şu Barella'nın kaçırdığını bile atsak yani yine bir fırsatımız vardı.
Aynen.
Evet, kaçıncı maçımız? 6. maçımız mı? Of, Tots Neymar güzel. <laughs> Ya oğlum sen manyaksın, manyak. Bak bu manyak. Bir kere zenci. Saçları diken diken. 91 numara giyen 1.88 boyunda bir beast ya. Uf, çok tehlikeli abi. Şu Neymar vallahi billahi çok tehlikeli ya. Kardeşim tamam, en iyi driblingi sen yapıyorsun. Tamam. En iyisi sensin. En şanslısı da sensin. Tamam.
Hep böyle geçecek herhalde. O atmadan ben gol atamayacağım.
Kesin yenileceğiz yine.
Ah al işte. Açtın ağzını. Şimdi buradan fark yeriz biz. Aa attık lan. Çak. Ama güzel oynadım orayı. Gördün mü? Tiki taka.
Hı.
Bak 4 pasta gol atacaksın abi. FIFA bu ya.
Bir de ben oynasam.
Sen oynasan of. Rakip kalmaz.
Ben de işte o yüzden kalktım. Şey falan yok mu diye baktım.
Bir kalk bir hava al, gözünü seveyim, öldük ya. Aa bunu yeneriz. Bunu yeneriz inşallah. Beyler şundan bir tane daha olursa bak harbi ne böbrek bırakacağım ne dalak bırakacağım bak. <laughs> Şundan bir tane daha olmasın.
İnsanı sinir ediyorlar ya. Nedir abicim ya? En sonunda bırakacağız gideceğiz yani.
Ha? Konuş ya. Bütün FIFA topluluğu senin arkanda ya. Aynen vur yumruğunu masaya. Ha yedik. Ha yemedik. Senin yumruğun sayesinde. Olabilirdi tamam. Bak bu sefer attım diyecektim de kaleci geldi ya. Kaleciyi şeye kadar çıkar kankam, tamam mı? Al. Attım. Attım. Bu sefer attım. Gol attım lan, kafa golü attım. La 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 la.
La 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 la.
Ya Schmeichel ya. Komandan da yemezsin be oğlum ya.
Of be.
Tamam. Ya zayıf ayağı falan 5 de yani şu golü yemezsin. Üzerine geliyor ya.
İnsanı sinir ediyorsun ya.
Tamam sen sakin ol ya.
Beni sinirlendirirsen ne olur lan? Ne olur abi?
Gol olur.
Evet.
Evet haydi bakalım. Son iki maçımız. Oo güzel geldi. Of of of. İyi geldi iyi. Güzel gördü. Abi vurursa bugün yani inşallah. Bugün vurdu.
Aa, bu adam beni çok yordu. Çıkalım ya. Vallahi çıkalım. Uğraşamayacağım ya. Çok bağlantısı falan da iyi. Gerçekten yoruldum da. Vallahi şu sandalyede oturmaktan ağrıdı.
Evet. Kapanışı yapayım mı?
Hayır, daha değil. Daha değil. Son maçımız. Evet arkadaşlar, 47 dakika sonra rakibimizi bulduk. Bunu da bulmasaydı zaten çıkacaktım ve 93 Mbappe, Ribery, Rashford. Güzel takım. Benzema. Güzel. Offside yok. Duvan Zapata. Bu adam çılgın ya.
Çatı olsaydı da adama çık derdik.
Şimdi ben atacağım, çıkacak zaten. Çıkıyor.
Çıkıyor.
Evet, çıktı.
Evet.
Güzel.
Al. Şimdi bitirişi yapayım mı?
Dur, daha değil. <laughs> Bir şeye geçelim. Ben bir ufak bir kadroyu değerlendireyim. Ondan sonra bitireceğiz.
Ha.
Tamam. Playoff'ları tamamladık. Derece 3 ile paketlerimizi de aldık. Şimdi arkadaşlar kadroya gelelim. 554K'da paramız var. Kadro çok iyi. Özellikle Bellingham gayet ben beğendim. Bellingham defansif olarak iyiydi. Yani boyu uzun, defansifi iyi, fizikseli iyi, pasları güzel. Yani bir tık çok az, bir tık ağır ama bu maç yani ilk mesela ilk 3-4 maç çok iyiydi bağlantı ama sonradan çok ağırlaştık. Ama Bellingham'ı ben beğendim. Yani aslında Barella Rafinha çıkacaktım orta saha ama çok zayıf olur diye bir tane böyle orada ben biliyorsunuz uzun boylu kesici bir adam, fizikli bir adam oynatmayı seviyorum. Orta yüksek olsa daha iyi olurdu ama yüksek yüksek de çok iyi. Abi Zapata'ya gelecek olursak Zapata'yla ne yapmışız? 22 maç, 25 gol, 6 asist. 10 maç oynadı halbuki. Çünkü 2-3 maçta çıkanlar oldu direkt şey yapmadan, kendi kalesine atmadan. 20 maçta 25 gol, 6 asist çok iyi. Ben beğendim ya. Biraz ağır tabii ki yani. O beklediğiniz üzere biraz ağır ama ben memnun kaldım. Bakalım yani böyle farklı kartlarla artık oynayacağız oyun sonu ya. Zaten yapacak bir şey yok. Takım güzel. Reus'u da beğendim. Reus da gayet iyiydi yani. Kanatta istediklerimi yapıyor. Bakalım bu kadroyla bir WL oynayacağız ama kaleye Kurtu alacağım kesinlikle. Schmeichel bizi bitirdi. Tamam, artık gidebiliriz.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayınız.
Unutmuyoruz. Evet.
Sizleri seviyoruz.
Haydi görüşürüz.
İyi günler dileriz. Bay bay.